Tamam ya, ablayı oturtturdum ben. Gel tamam.
Ne <laughs> yaptın lan?
Apış, apış arasına offside bayrağını çize, çekebilirsiniz kanka. Kolonya mı ver kanka? Hasta ziyaretine gidiyoruz.
Bakayım ne marka kanka o?
Selin kanka. Bak fiyonguna bak.
Selin o.
Fiyongu çek. Çek babam. Şuradan geçelim ya. Ayı mıyız biz ya?
<laughs> Gel gel lay lay yapalım.
Geçelim sikerim ya.
Şşş lan.
Ay pardon. Excuse me.
Kanka aile seyredecek en nihayetinde yani. Bana buraya montaj yaptırma yani.
Kaç numaraydı kanka?
Sizin şey e, Necatiler aynı.
Necati kaç oğlum? on, on yedi mi?
Ne bileyim ulan on dokuz on dokuzdu galiba.
yirmi mi? on dokuz. Mehmet diye biri var oğlum. O Mehmet diye hangi Mehmet ya?
Yok ulan on dokuz değil. Beklan damla oğlum işte bak on dokuz.
Hani?
Naneye bak ya. Oğlum on dokuz diyorum, on dokuz.
Ha, Nihan Beklan Damla. Çok hayırlı bir iş için geliyoruz. İstemeye. Hasta ziyareti.
Benim.
Efendim hasta ziyareti için gelmiştik. Teşekkür ederiz efendim. Gel kanka.
Oğlum niye belli ediyorsun?
Hı?
Hiç sen bu laylay olayını var ya.
Tamam kanka, Layla için göreceğiz.
Altıya bas, altıya.
Altı mıydı?
Hı hı.
Aynen aynen. Muzu ver kanka. Muzu elimize mi tutalım kanka? Böyle poşetiyle mi?
Dur elde.
Poşetiyle onu da sen ver lan.
Elde tutalım. Tamam.
Her şeyi ben yapıyorum. İyice bir şey oldu.
<laughs>
Maymun oldu. Bip. Küfür edecektim onu.
Nineteen nine kaç o?
bin dokuz yüz doksan dört kanka. I T C olarak e, hasta ziyareti. <laughs> Lan burası mı lan? Nereye çıktık oğlum?
Aa, burası burası. Bas.
Al.
Gel oğlum gel bas.
Geç.
Buyurun, buyurun.
Merhaba.
Geç, geç.
Ne o ne öyle?
Can.
Kamera. Beklen nerede?
Canlı restoran değil.
Canlı yayında mı?
Tut şunu be.
Rahatsızlanmış.
Şunu da bir al omuzundan. Çek şunu, onu değil.
Bunu mu?
Bunu da vereyim ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Geç abi.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Kardeşim neredesin ya? Geçmiş olsun ya. Vallahi yani hasta ziyaretine geldik.
Şöyle çekeyim.
Şey yapmış. Nereye koydum ben? Bunu nerede al gazeteye sandık.
Ay inanmıyorum size.
Merhaba.